Merhaba arkadaşlar, ben TR Gala'dan Nurkay. Bugün sizlere Empires Allies'ta yüklenme sorunu çözümünü bulacağım arkadaşlar. Şu arkadaşımla bu sorun olduğuna eminim. Ama artık bu sorunu çözebileceksiniz. Tek sorun her girerken hileyi tekrar yapmanız gerekecek arkadaşlar. İlk olarak Empires Allies'a giriyoruz. Gidiyoruz. Charles açık bir şekilde. FBSC Empire, pardon. FBCLand ZC Empirezinega.com'da Flash Services var arkadaşlar. Onu breakpoint yapıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi işaretli olsun, böyle işaret olsun. Sonra bunu seçiyoruz arkadaşlar. Yani seçiyoruz. Sağına sayfaya geri dönüyor. Şu olacak, bir de şu breakpoint olacak. Sonra tekrar Empires Allies'e gidiyoruz arkadaşlar. İlk gelen sonucu extrude ediyoruz arkadaşlar. Ha, ben bu arada oyunumun açılmadığını ispatlayayım size yani. Normalde bakın açılmıyor gördüğünüz gibi. Şimdi ben tekrar sayfayı yeniliyorum. Normal bir şekilde görüyorsunuz. Bu breakpoint'li, bu da açık. İlk gelen sonucu extrude ediyoruz arkadaşlar gördüğünüz gibi. Sonra tekrar ikinci sonuca geliyoruz. EMF data, evet, data user info world objects. Evet arkadaşlar, bunları seçiyoruz. Ben de çok fazla şey olduğundan Charles biraz kasabilir yani, ama sizde kasabilir, benim bilgisayar kasıyor bazen bende de. Evet arkadaşlar, sondan ikinci üçüncüye geliyoruz. Bakın şöyle, benim son position normalde string olması lazım, böyle de şey olması lazım, yani böyle bir şeyler olması lazım. Benim gördüğünüz gibi 592, yani sondan ikincide position null arkadaşlar. Watermelon position null. Sizde herhangi bir şey olabilir. O position'ı string yapıyoruz arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Position string. Sonra o gelen yere bir üsttekini alın. Herhangi bir şey yazabilirsiniz, çok fark etmez. Bir üstteki position'ı kopyalayın.
Gelin bunu koyun. O son rakamı bir yükseltin. Misal 61,42,3'tü, ben 61,42,4 yaptım. Sonra breakpoint'ten çıkarıyoruz arkadaşlar. Yani breakpoint'ten çıkarıyoruz. Evet. Sonuca tekrar geliyoruz. Execute diyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar oyunum açıldı. Yakında bunu tamamen kaldırmanın yolunu da arayacağım arkadaşlar. Size söyleyeceğim. Arıyorum şu an tamamen ile her girdiğinizde bunu yapmaktan tutulmak için. Herhangi bir şey yapayım. Mesela şunu alayım, şuraya koyayım. Sonra şunları toplayayım. Herhangi bir şey yapabiliyorsunuz arkadaşlar gördüğünüz gibi. trgala.com'dan ayrılmayın.